Arkadaşlar e, biz Yunus balığına binmeye gidiyoruz.
Evet.
Hep beraber Muncurlu Park'tayız. Hadi bakalım.
Evet.
Gidiyoruz. Şu an köprüden geçiyoruz. Oo, çok yüksek bir köprü. Olamaz. Aşağıya bakalım. Oo, sular var.
Gölün görünüyor.
Balıklar var, sular, yunus balıkları.
Ve geçiyoruz.
Alkış.
Evet. Ve şu an köprünün altındayız.
Evet. Hadi yürüyün önden.
Hadi.
Hadi Bestenaz, Miraç'la birlikte. Evet. Köprüden geçiyoruz şu an.
Araba, bir şey var, araba. Araba var.
Evet.
Gel göstereyim. Ana ördek.
Evet, ördek gördü orada Miraç.
Bak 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 bak. Bak.
Hadi ördekleri çekelim, hadi oradan.
Burada varmış.
Oo, kazmış bunlar, büyük. Yavaş inin.
Oh, buradan.
Yanaşma Miraç.
Yanaşmayın artık, orada bekleyin.
Aa, yunuslar buradaymış.
Evet. Bak.
Bize geliyorlar.
Yanaşma Miraç.
Kazlar geliyor.
Bizi sevdiler herhalde.
Bestenaz, Efe, Miraç.
Kıyıya çıkmış.
Bak bakın el sallıyor.
Bak.
Baba kıyıya çıkmış.
Evet, bak buraya geliyorlar. Bizim yanımıza geliyorlar kazlar.
Ben oraya gideceğim. Ben oraya gideceğim. Orası daha güvenli.
Orada da var.
Efe orada oturuyor.
Bak bak.
Oraya gitmeyin ama. Hı.
Burada yunuslar var. Biz sarayına sarıya.
Bestenaz'la Miraç kazları seyrediyorlar.
Gel şurada daha fazla var. Onlara bakalım.
Hadi bakalım.
O tarafa gitmeyin. Gitme.
O tarafa gitme oğlum.
O kadar kenara gitmeyin.
Anne.
Evet, birazdan gördüğünüz yunus balıklarına bineceğiz.
Buraya binelim.
Böyle kim sürecek?
Bu sarılara.
Hepimiz ailecek.
Evet arkadaşlar, şu an Yunus'a bindik.
Ben.
Evet, Yunus'tayız.
Geziyoruz.
Evet.
Böyle.
Bestenaz da merhaba desin. Herkes bak
Merhaba
Miraç köşeye
Miraç.
arkadaşlar.
oturdu.
Merhaba. Çok hızlı gidiyoruz şu an. Dikkat etmem gerekiyor.
Merhaba.
Evet.
Karşımızda yunus balıkları, balinalar, köpek balıkları.
<laughs>
Hepsiyle mücadele ediyoruz.
Bir şey bir şey
Evet, yelekler,
Al sana al.
diyeceğim.
yeleklerimizi giydik.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Hızlı çevirsen ne olur?
O zaman hızlı gideriz, çabuk yoruluruz ama.
Kalkma ya.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Annem böyle yapar bak.
Kalkmadım, böyle yaslanıyorum. Anne bir hızlı çevir.
Oo. Şuraya bakın.
Aa.
Bak nasıl hızlı gitti, gördün mü?
Koca gölün yani yarısını
Aa, al oralara Bakın.
Bak gördün mü?
dolaştık. Şurada kuğular var.
Anne bir de ben de çevireyim.
Oğlum senin boyun yetmez buraya.
Birazdan çekici
Çeviremez.
Şöyle.
çağırdı ama bizi alın diye.
Aynen öyle. Şimdi burada ayağa kalkarsan
Anne ya.
Evet.
balığın dengesi bozulur. Hop.
Hop. Tabii.
Hayır, ortadan böyle geçeceğim.
Tut Miraç şu an.
Annen şu an dengede ki payı çok büyük yani.
Evet, şu kuğu, gördüğünüz kuğuların yanına gideceğiz birazdan.
<laughs> Evet, kuğular var burada. Tam yabani bir ortam burası.
Afrika.
Zaten yabani ortamları çok severiz.
Biraz da ben çevirmek istiyorum onu.
Bunu ama çok sert.
Çarparız.
Elle bak. Çok sert. Gördün mü?
Yok sen. Sen çevir o zaman. Çeviremiyorum. <laughs> Al. Dümdüz gidiyor.
Gideceğiz oradan böyle. Birazdan köprünün altından geçeceğiz arkadaşlar. Çok
Yeah! Yeah!
Evet,
çok yüksek bir...
Köprü orada.
kuğuların yanına yaklaşıyoruz şu anda.
Evet, şu an kaz
Anne ben böyle yapacağım çünkü kafama değer.
Ben döndüm.
şu an kazların yanına doğru gidiyoruz.
Benim de değmez.
Evet Miraç, keyfi nasıl?
Heh, iyi.
Arkaya çok gitme, kayarsın.
Bu amca da pedal çeviriyor.
Tamam, ben böyle yapacağım.
Allah.
Yüzüme değdin anne.
Hı.
Efe abi ayaklarıma bak.
Hı hı. Bestenaz, korkuyor musun?
Yok.
Şu tabloyu annem görse var ya şuralardan
Korkmuyorum.
Kalp krizi geçirir.
bir yerden. <laughs>
Korkmuyor musun Bestenaz?
Yok.
Sizde de hiç hiç aklınız yok.
Yüzmeyi seviyor musun peki denizde?
Evet.
Hı, biz tatile gideceğiz değil mi bir hafta sonra?
Köprünün altından geçeceğiz. Aa orada bir şey var.
Tatilde de videolar. Evet, kazlar kenara çekiliyor.
Orada.
Evet arkadaşlar.
Gidiyorlar.
Bu yanlarına gidelim mi?
Aa, gidemeyiz ha. Biz gidince kaçar onlar.
Gördüğünüz gibi.
Evet. Sonra korkar.
Bak paytak paytak gidiyorlar, gördün mü?
Sonra hiç göremeyiz değil mi Miraç?
Bazıları kıyıya çıkmış.
Ben ortaya basabilir miyim bir?
Evet. Basabilirsin oğlum.
Miraç. Daha böyle de durabilirim.
Evet.
Ay bu su oldu.
Olsun.
Bir şey olmaz.
Kullanmayacağız ki.
Evet, şimdi köprüye yaklaşıyoruz.
Evet, birazdan
Anne kafam değmez kaldı.
Az kaldı.
Değmez oğlum, niye değsin kafana?
çok maceralı bir şekilde çok zorlu bir görev başaracağız birazdan.
Baba bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Köprünün altından geçeceğiz.
Anımın teriyle.
Şu an herkes çok stresli. Acaba köprünün direğine çarpar mıyız? Biz onu becerir miyiz?
<laughs>
Merak edilen sorular birazdan, birazdan karşınızda.
Az sonra.
Az sonra. Ya da köprünün kütüğü kafamıza düşer.
<laughs>
Evet, gördüğünüz gibi.
Evet Efe Bey, çekin lütfen.
Evet, şu an çok yaklaştık ve geçiyoruz.
Köprünün altından geçiyoruz. Alkış.
Evet. Ve şu an köprünün altındayız.
Evet, alkış.
Aa, borular var.
Ben elimi böyle yaptım. Ama değmez.
Bestenaz.
Sağ salim geçtik.
Köprüden geçtik değil mi Bestenaz?
Köprüden geçtik.
Evet.
El salla kameraya.
Allah.
Allah.
Evet Efe, sağ tarafında yine kazlar var.
Oo evet.
Balık yakalıyorlar. Oo, kocaman balıklar yakaladılar.
<laughs>
Evet. Action katalım ya.
Aa, bak bir tane büyük biraz daha.
Az sonra eşini katacağız, eğlenmiyoruz.
Bak. Anne bak.
Evet, evet.
Evet.
Şöyle dedim, şeyden alalım ya.
Başka.
Aynen.
Biraz, biraz da ben çevireyim.
Çevir oğlum.
Tamam.
Dur.
Az daha zorlarsan kıracaksın oğlum. <laughs> Kalacağız burada.
Anne ya.
Evet, köprüyü geçtik şu an.
Şurada kal, şurada da yunuslar kaldı.
Şurada başka yunuslar da var.
Buraya gidiyoruz. Evet.
Evet anne, keyfin nasıl?
Her yerde yunuslar var.
Çok iyi.
Hı.
Bundan sonra artık mangalı yakarız yani, <laughs> açıktık.
<laughs> Aynen. Yavaş yavaş acıkıyoruz.
Pikniğe geldik ama tek mangal yakmadık.
Şok şok şok. Şu an bir bataklığa doğru ilerliyoruz.
Eğlen.
Aa, ileride bataklık mı var yoksa?
Evet.
Saplanmıyor, kenarı saplanmayalım. Nasıl kurtulacağız? Tam bir survivor olduk biz. Evet.
Anne.
Ve çok acıktık, aç kaldık.
Miraç'ın çok hoşuna gitti.
Abi. Elma açacağım ben.
Bak bak bak.
Anne.
Artistlik yapma istersen.
Ben bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Oradan masada kaldı.
Bestenaz.
Kapattım ben.
Bestenaz da çok eğleniyor.
Ben zaten düşmez.
Evet.
Hı.
Bestenaz, sen hoşuna gitti mi kızım?
Evet. Ben suyu ellemek istiyorum.
Evet. Gölde geziyoruz. Evet, köprüyü çek Efe oradan.
<laughs> Oldu.
Ben de ellemek.
Biraz önce o köprü, tehlikeli köprünün altından geçerek güç denemesi yaptık.
Beslenaz biraz kafanı çek. Kafanı çek kafanı.
Nasıl elleyeceksin suyu acaba?
Evet, yengemle babam sürüyor.
E şuradan.
Sen şey yap Seda, yorulsun bırak.
Yok yok.
Çeviririm ben.
Şimdi biraz da böyle gideceğiz.
Engin abin ölmedi daha.
Çok uzağa geldik.
Sigara yakalım.
Burası düğün salonu herhalde.
Ama
Yok.
Evet.
ben şuraya yürüyordum. Şu.
Oo, çok güzel.
Çıkaracağım.
Hayır.
İkinci turumuz oldu buradan.
Saçmalama.
Ama zaten az kaldı.
Oğlum olmaz.
Belki bir şey oldu Miraç.
Oldu ki de devrildi. Ne yapacaksın? Çok merak ediyorum.
Ya bir şey olmaz da niye şimdi uğraşalım?
Oldu ki devrildi. Efe yüzme biliyor. Sen Miraç'ı aldın. Engin Bestenaz'ı aldı. Ben kaldım.
Sonra görüşürüz.
Haftaya falan alırız seni.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Oldu o zaman. Bay bay.
Görüşürüz.
Haftaya geliriz, Elif hala ağ.
Sansürleri.
Hep gelen misafirler ekmek atmış Elif'e.
<laughs> Gazlarla. <laughs> Neyse abla, Allah'tan ekmek falan atıyorlar. Aç kalmazsın.
Yaşarsam aç kalmam.
Bak şu kadar, şu alan kadar gölet yapacağız kendi yerimize.
Bestenaz.
Şu adamın tuttuğu yerin orası kadar. Şimdi
Yeter vallahi.
O zaman biraz ara verelim.
müteahhitten daireyi alırsak ben onun planını yaptım.
Tekrardan yine çekmeye başlayacağız.
Tamam.
on on beş dönüm bir yer alacağım.
Şimdilik görüşürüz. Takipte kalın. Bes besliyorlar şu an.
Yemek yiyorlar şu an.
Gitmek için yarış yapıyorlar. Evet, bunlar hala gelememiş. Uyuşuk herhalde.
Bunlar korkuyor galiba.
Yaşlanmışlar. Evet, yemen alan gidiyor.
Gerçekten yemin alan gidiyor ha.
Yine mi ekmek diye gidiyorlar <laughs> hayvanlar.
Et mi aldık?
<laughs> Evet. Anne oradan geri dönüyor.
Geriye mi gidiyor? Baba geriye gidiyor.
Oğlum çek ya.
Şimdi oraya bir çarparız, telefon bir düşer.
Hadi çek Efe.
Hızlı yapar mısınız?
Oo.
Evet, yine kö- köprünün altından geçiyoruz.
Evet, yine bir macera. Yine köprünün altına geldik.
Bu sefer değer miyiz acaba?
Çok tehlikeli işler yapıyoruz. Ördekler orada haldır huldur ekmek yiyor.
Evet, gördüğünüz gibi.
Bu sefer değer miyiz?
Evet, Miraç elini değdirecek, kalktı. Ve değdirdi. Tebrikler Miraç.
Değdirdim değdirdim. İki tane değdirdim.
Kaç dakika oldu kız şurada?
Biraz da ben çevireceğim.
kırk bir.
Biraz ben çevirmek istiyorum.
yirmi kaç geçiyordu?
yirmi üç geçiyordu.
Bırak biraz da ben çevireceğim. Anne.
Şöyle gidelim, yeter ya.
Aynen.
Bu.
elli üç geçe bitiyordu.
<laughs> Baba ben Baba ben kalktım.
Yeter. Şuradan zaten döndük mü beş dakika daha geçer. Dur oğlum az.
Baba. Martı var.
Evet, Efe Muncurlu Park Gölet'te güç denemesi yapıyor. Şu an Efe'yi bekliyoruz. Evet, vurdu. Bakalım şimdi. Yüzde kaça çıkacakmış? Evet, yedi yüz kırk, yedi yüz kırk üç tam.
Rekor dokuz Rekor dokuz yüz yetmiş sekiz.
Tebrik ediyoruz Efe Bey. İndir bir daha.